Hayatım.
Anne!
Ses gelmiyor.
Baba kapa kapa telefonu nerede?
Buradan geliyor, buradan. Buradan geliyor.
Anne! Bir tane de kız varmış odasında. O, o kız asla odasından çıkmasına izin ver, verilmiyor köy, köylerde.
Köylüler kızı kaçırmışlar ve de kızın bir cadı olduğunu düşünüyorlarmış. Seni çok seviyoruz, tamam, bu geçici bir ayrılık.
<laughs> Te televiz televizyonu da televizyonu da örttük.
Müge Anlı izleyecektim ben ya. Müge Anlı'yı aldım benden ya.
Ay çok fena.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Rüyanın ve Rüzgar'ın çok fena olduğu, benim depresyonlara, depresyonlara girdiğim bir video ile karşınızdayız. Ne yapıyoruz? Elektriksiz bir gün geçireceğiz arkadaşlar. Hazırsanız eğer elektriksiz bir gün için vedalaşın telefonlarla.
Arkadaşlar, bugün ailece elektriksiz bir gün geçireceğiz. Telefon, televizyon, lamba, hiçbir şey yok.
Nasıl?
Fırın yok.
Şalterleri de mi attın?
Televizyon yok. Bulaşık makinesi, hiçbir şey yok. Yani şu anda elektrikli
Ama bari, bari baba buzdolabını açıp bırakalım diye aç kalırız.
Doğru, bir tek buzdolabı kalsın.
<laughs> olabilir. Buzdolabı açık kalabilir.
Peki bir şey söyleyeceğim. Rüya telefonunu verdi mi?
Rüya telefonunun sadece kılıfını verdi.
Telefonun kendisini alalım. Alalım.
Alalım.
Vedalaş, kop da gel.
Bir dakika.
Vedalaş, evet.
Bir hüzün konuşması yapmak istiyorum. Canım telefon. Seni çok özledim. on saat sonra görüşeceğiz, merak etme.
yirmi dört, yirmi dört, on saat diye küçümsün.
<laughs> Evet, telefonları telefonlarla vedalaş.
Bu arada arkadaşlar siz elektrik olmadan bir gün geçirebilir misiniz?
Ha.
Yorumlara yazın, alayım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Telefonlarla ve...
Mutfak aletlerini de kullanamazsın. Bulaşık makinesi, buzdolabı yok.
Ben de şimdi gidip bulaşık makinesiyle vedalaşacağım. Makinaların kralı.
Rüzgar kaçma, gel buraya.
Buraya gel. Kaçamazsın.
Rüzgar çabuk kaçamazsın.
Kaç! Kaç!
Çabuk buraya gel. Evet, gel bakalım, vedalaş hadi.
Vedalaşacakmış.
Bir daha bekle.
Ama kaçamazsın. Bir daha kaçmak olmaz. Ama ya böyle.
Güzel telefonumu bir saat sonra geleceğim.
Ver bakalım.
Hadi bakalım. Evet.
Sıra bende mi vedalaşma sırası?
Evet. Telefonları.
Televizyonla mı vedalaş? İkisiyle de. Bulaşık makinesiyle de televizyonla da vedalaş.
Tam onları vedalaşacaksın. Şu anda telefonları bir dolaba bir yere koy.
Ben, ben koyayım mı?
Buzdolabı. Hayır tabii ki de.
Anne, anne, anne lütfen.
Hayır tabii ki de. Hayır. Ben koyayım diyor. Kesin gizli gizli bir yerden bulacak.
<laughs>
Anne hayır, cidden yemin ederim.
Ben bir dakika. Hayır olmaz. Siz salona geçin, ben saklayacağım.
Anne.
Anne bunlar sizin telefonunuz. Sizin koymanız mantıklı değil ki bir kere.
Hadi Rüzgar.
Anne ama almayacağım lütfen.
Zor da olsa gönderdim onları. Hadi.
Kazaklarımın arasına koyacağım. Bak şöyle.
Ha.
Buraya koydum. Bunu da üstüne. Ha. Bak görünüyor.
Güzel. Kapat şimdi orayı.
Hoppa.
Çok güzel.
Güzel yer buldum.
Evet. Sen de şimdi bulaşık makinesiyle vedalaş.
Bulaşık makinem. Makinaların kralı.
Bak bu geçici bir ayrılık, tamam mı? Seni çok seviyorum. Benim için çok kıymetlisin. Yeniden buluşacağız.
Tüh be, bak tam da burada şeyler varken. <laughs> Ayrıldım.
<laughs> Bir anda geldi değil mi elektriksiz bir gün çekesi?
Aynen.
Anne!
Bunların hepsini evde yıkanacak.
Anne!
Rüzgar ve Rüya'yla bana yardım etsinler. Beraber. Hadi.
Anne!
Efendim.
Musluk da yok.
Onun elektrikle alakası yok ya.
Musluğun elektrikle bir alakası yok ki.
Var.
Ve bir şey söyleyeceğim.
Ne alakası var?
Son olarak şuradaki ışığı kapatıyorum, tamam mı? Ve elektriksiz bir gün başlıyor ve son olarak televizyonla vedalaşıyorsun. Televizyona nasıl vedalaşacağını söyleyeceğim şimdi sana.
Tamam.
Anne aklımda çok iyi fikir var.
Şey var ya yeni. E, kınalı gelinin başını örtme
<laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar çok iyi fikrim var.
getirdi. Mumları kullanmayacak mıyız zannediyorsun ya?
Hadi bakalım.
Başka? Seni çok seviyoruz, tamam mı? Bu geçici bir ayrılık.
<laughs> Te- televiz- televizyonu da televizyonu da örttük.
Müge Anlı izleyecektim ben ya. Müge Anlı'yı aldım benden ya.
Televizyonla da vedalaştığımıza göre şimdi hava birazdan kararacak, tamam mı?
Hava kararmak üzere.
Hava kararacak birazdan ve e,
Onun için mumları yakma zamanımız geldi.
evet ben de bunu söyleyecektim de yani mumdan daha belki teknolojik bir alet vardır illaki şey için.
El feneri.
Evet, bir, bir şekilde aydınlanmamız gerekiyor.
Arkadaşlar biz bir, bir videoda şey yapmıştık. Şey alalım mı çamaşır şeyini, makinesinin yanında bir şey var ya böyle. Onun içine çarşaf atarız. Sonra sereriz.
Yakarız aydınlanır. <laughs>
<laughs>
Yumuşak olarak şey yaparız.
Ya bir şey söyleyeyim, ısınma problemi de var kış ortada. Ben o yüzden boğazlı kazak falan kapkalın giyinim, artık siz düşünün.
Evet. Elf, önce bir aydınlanma olayımızı bir çözelim mi?
Benimki yünlü.
Çözelim.
Hadi yürüyün.
Ben bir birazcık baba
Hadi.
Bulduk el fenerini. Ya bir şey söyleyeyim, bu el feneri de gerçekten güzel aydınlatıyor. Bak şimdi.
Bak evet.
Almıyor.
O şuraya önce bir karanlığı komple çekeyim, bir dur. Bakın komple karanlık arkadaşlar. Kameranın flaşını da kapatıyorum. Bakın komple karanlık. Şimdi evet, el feneri gerçekten iyi.
bakın çocuklar.
Klozeti, tuvaleti çok güzel aydınlattık.
Tuvalete bununla mı gireceğiz?
Tuvalete peki birimiz girerken diğeri ne yapacak?
Dın dın dın.
Kapıda mı bekleyeceğiz? Tuvaletin kapısında bekleyeceğiz.
Peki bir şey Tabii ben tutarım hepinize burada. Ama böyle yavaş yavaş yapın. Kokuları az salgılayın.
<laughs>
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben bu gece bir şey yapmak istiyorum.
Ne?
Madem bir eğlencemiz yok, telefon yok, televizyon yok.
Hı hı.
Dördümüz oturup sohbet, muhabbet. Doğru muyum?
Hı hı. Doğru.
Korku hikayeleri anlatmayalım mı birbirimize?
Korku hikayeleri mi?
Korkunç hikayeler.
Ben bir şey alıp geliyorum ışıkla ilgili.
Korku hikayesi.
Hadi al gel. Kork.
<laughs>
Şey de yaparız. Şimdi korku hikayesiyle ilgili atıyorum benden başlıyor. Ben korkulu böyle bir şey söyleyeceğim. Sonra sıra anneme geçti.
Hı hı.
Annem ko şey böyle bir cümle söyleyecek. Sana geçecek, sen söyleyeceksin, Rüzgar'a gidecek. Bir korku hikayesi oluşturacağız dördümüz.
Gerçek bir hikayeden bahsediyorum ben.
Evet. Darın.
Mezarlıklar.
Vampirler.
Köylüler. Ay bu yanlış.
Ben bir tuvalete
<laughs>
<laughs> Doğru değil.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Tubiler, Efeler. <laughs>
Zamanlarda kaldığında Da yapmıştık. Ben her karakteri yiyordum.
Konuş, konuş.
<laughs>
Aydınlat bak. Dın dın dın.
Anne, anne biraz daha aydın.
Evet.
Dın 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 diye bağırma yeter Marşa.
Şimdi aydınlanma sorunumuzu çözdüğümüze göre şimdi mumları birazdan
Ama mumları da yakalım.
Bunları gece yakalım.
yakacağız.
Şu anda şey değil, iyice karanlık olsun.
Şimdi şöyle bir şey var. Dediğin gibi birazdan ısınma sorunu da şey yapacak. Bence herkes üstüne bir şeyler giymeli.
Bence,
Bence de.
O zaman hemen bence bir üstümüze kalın bir şeyler alalım.
bence yor.
Alalım.
Ben, ben almayacağım. Yorganı örteceğim. Normal ben böyle yastığı örteceğim.
Ben de battaniye düşünüyorum. Bir tane battaniye alıyorum.
Ben de battaniye rahat rahat yatacağım.
Haydi o zaman.
Hadi. Ve herkes üstüne bir şeyleri almış durumda sanırım.
Rüzgar sen niye almadın?
Kürkümü giydim hemen.
Çatır çatır bir sesler geliyor içeriden. Onlar ne?
Ne o? Ay ses geliyor.
Makine falan çalışıyor mu?
Elektrik yok ki.
Ha doğru.
Anne ben korkmaya başladım.
Ne sesi bu? Bak.
Duydun mu?
Anne.
Ya bu evden garip sesler geliyor değil ki.
Bir şey söyleyeceğim. Şeyi kapattın mı?
Neye?
Şarteli komple şu an güvenlik kamerası var. Ve hırsız girse ruhumuz duymaz ilk defa.
Evet.
Bütün elektrik sistemi gidip dikkat edin. Ben acaba diyorum ki annemlere mi gidip kalsam bu gece?
<laughs>
Çok karanlık bir şey geldi bana.
Evet hadi hadi moral bozmak yok şimdi.
Evet, evet hikaye anlatıyoruz. Ne hikayesi? Korku hikayeleri. Hazır mıyız?
Anne, zaten korku hikayesi anlatıyoruz da oradan çıtır çıtır sesler geliyor.
Efendim?
Zaten yine korkacağız.
Kapıya bir baksak mı ya? O ses bitmedi hayatım.
Bam!
Ya ama ya!
Baba ya.
Evet.
Odandan falan mı geliyor?
Korku hikayesine Rüzgar'la başlıyoruz.
Evet, başla Rüzgar.
Rüzgar, kork ilk korku hikayesini sen anlatıyorsun.
Bir gün, bir gün bir çocuk annesini evdeyken kaybetmiş ama annesi aslında bir evden kaçmıştı. Aslında şöyle olsun ya da ben değiştiriyorum. Bir evde bir sürü köylü varmış. Ve bir tane de kız varmış aslında. O, o kız asla odasından çıkmasına izin ver, verilmiyor köylü, köylüler.
Köylüler kızı kaçırmışlar ve de kızın bir cadı olduğunu düşünüyorlarmış.
Çünkü kız salak.
<laughs> Ya ama böyle bir hikaye olur.
Ya baştan ya böyle.
Solak diye kıza şey yapamayız ya.
Solak mı dedi, salak mı dedi? Solak dedi.
Solak diye cinli, ay şey, cadı diyemezsiniz ya.
<laughs> Ama öyle bir şey var, var mı? Öyle bir şey vardı sanki.
Evet eski insanlar, Orta Avrupa'da, Orta Avrupa'da, diye konuşuyor.
Evet eskiden.
Orta Avrupa'da öyle inanıyormuş. Solak insanların cadı olduğu düşünülüyormuş.
Eskiden. Şu an
Evet Rüzgar, yeni bir hikayeye başla.
Size bir şey itiraf edeyim mi? Bizim ailemizde de cadılık var biliyor musunuz gelenek olarak? Göstereyim ister misiniz?
He göster.
Bak şimdi parmak uçlarımı birleştireceğim. Ayırdığımda küçücük bir ışık göreceksiniz. Hazır mısınız?
Anne sen dua okuyorsun.
Ah! Korkutamadım, gördün mü?
Hiç de şey değildi yani. Bana şey diyecek sandım. Montajla koy buraya falan <laughs> koymayacaktım. <laughs> Evet Rüzgar, yeni bir yeni bir korku hikayesine başla.
Bu sefer ben başlayayım ya, ne olur.
Ee, ya bakın çocuklar. Bakın mesela bir çocuk evde annesini bulamayınca annesinin günlüğüne bakmış ve annesini böyle görünce çok.
Bu çok sert oldu.
Oho. Buradan başlayalım. Bu sefer buradan devam edelim.
Tamam. Çocuk annesinin bu şekilde katil olduğu bilgisini alınca çok korkmuş ve hemen çantasını hazırlamış.
Bilgisini almış.
İhtiyacı olan bütün eşyalarını aldıktan sonra en yakın arkadaşının evine gitmiş. En yakın arkadaşı da katil çıktı.
Sonra en yakın arkadaşıyla beraber oturup elektriksiz bir gün videosu çekti.
Hayır anne, hayır öyle değil.
Sonra işi niye hep patlatıyor?
Evet sonra
Ama hikaye tam öyle gitmedim yani.
Bu sefer annem başlasın. Ben ikinci olayım, bu da üçüncü olsun.
Evet, son hikayeye sen başla.
Tamam, ben de Kont Drakula'nın hikayesini anlatıyorum sizlere.
Onun bir hikayesi vardı yani.
ya anne.
Hayır.
Anne tek tek olacak ama onun için hazırlamasın.
Gerçek bir hikaye. Vladimir Drakula.
Ri- Rize'de bir... <laughs>
Rize'de bunlar Balkanlarda oturuyorlarmış, tamam mı?
Hadi anne başla.
Trakyalılarmış aslen.
Transilva.
Tra Transilva bırak onları.
Ya arkadaşlar anne.
Kont Drakula'nın Türkçe konuşmasını söylüyorum size. Abi niye geldiniz buraya be ya falan diyormuş Kont Dracula, kızıyormuş. Sinirlenince diyormuş kan pekmezcini akıtacağım ben sana diyormuş. Onlar da sanıyorlarmış ki kanı emiyor. Halbuki sadece böyle dövmekle tehdit eden bir abimizmiş kendileri.
Arkadaşlar bu korku hikayesi bir şey bizden çıkmıyor sanırım.
Arkadaşlar.
Bir dakika, gerçekten korkunç bir hikaye anlatacağım.
Son.
Anne bence tek tek
Son şans.
Son şans, tamam.
ama arkadaşlar te, hani ablam dedi ki sen bir şey diyeceğim ben bir şey diyeceğim o dedi.
Yaptık işte onu, hep eğleniyoruz. Gerçek bir korku hikayesini bekliyoruz.
Evet, gerçek dedi. Son şans.
Arkadaşlar ben özellikle arkadaşlarım birbirimize korku hikayesi anlatmayı çok seviyoruz. Şimdi bir tanesini seçeyim bakayım. Hmm, bir kız varmış.
Kesin komik çıkacak.
Gece aynaya on ikide bakınca bir şeylerin geleceğini düşünüyormuş. O sırada o, bir dakika, o sırada her her gece saat on ikide aynanın karşısında yüz yogası yapan annesinin <laughs> suratını görüyor.
Ya anne bir dur. Anne, anne.
Böyle. İşte o korku filmi.
Tamam, gerçekten anlatacağım. Bir kız varmış. Köyde yaşıyormuş. Ailesi okulu...
Şehre gitmiş ve eğlenmeye başlamış.
<laughs> Abla tek söz tek söz söyle abla.
Ya bir dakika, gerçekten korkunç.
Ben de söyleyeyim annem de söyle.
Hayır, bir kere. Şu anda ben...
Ben de alttan git gel, şey vereyim mi?
Gerçi evet.
Gel, evet.
<laughs>
Benim gözlerim geliyor.
Araba gibi oluyor.
Sıra bende. Sıra bende.
Ya ama ben de anlatamadım.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bizden bu korku hikayesi çıkmıyor.
Korku çıkmadı bize.
Ben acıkmaya
Bir
Bu sefer cidden
başladım.
kere bir kız varmış.
abla.
<laughs> Ben acıkmaya başladım arkadaşlar.
Köye gitmiş. Ve de annesi yok.
Acıkan bir adam varmış. Evet. <laughs> Elektriksiz ne yemek yiyeceğiz? Asıl korku hikayesi bu.
Evet bence de aç kalacağız. Aç kalacaksın.
Tüp var mı tüp evde? Sucuklu yumurta falan bir şeyler yapsak.
Sucuk da yok evde, tüp de yok. Evde tüp bitti diyorum. Sen ne diyorsun biliyor musun?
Şey var mı? Ee, anne çakmak, ay çak, çakmak var mı?
Ütüyle yapalım.
Aa mantıklı, ütü mantıklıymış.
Sucukları ütünün üstüne.
Kayboldu. Rüya. Rüzgar. Kimse yok. Hiçbir yerde yoklar. Yemek yiyecektik. Yemek yiyecektik hiçbir.
Ben bir şey söyleyeceğim. Yemek yapamayız bu halde. Düşündüm taşıdım, hiçbir yemek gelmedi aklıma. O yüzden bu süreyi uy- uykuyla kapatmayı düşünüyorum. yirmi dört saat uyuyacağım.
Çocuklar ne yiyecekler?
Yoklar mı çocuklar?
Yoklar.
Neredeler?
Gel bakalım.
Ay, nereye gittiler ki?
Bilmiyorum ki.
Rüya, Rüzgar.
Bunlar kesin korkutmak için bize bir şey, şey yapmasınlar ya.
Ben!
<laughs> Biraz erken davrandı sanki Rüzgar.
Ya Rüzgar ya.
<laughs>
<laughs> Annem çok korktuk. Aa!
Aa, şok oldum. Şok oldum. Şok oldum ya.
Ya bu kadar korkmayı hiç beklemiyordum.
<laughs>
Ödüm patladı gerçekten. <laughs>
Hadi yemeği hallet artık. Ne oldu?
Aklıma gelen tek şey pişirmeden yapılabilecek meyve yiyeceğiz.
Nasıl?
Akşam yemeğimiz meyve. Ne yapayım? Gelin çocuklar. Alın.
Meyve mi yiyeceğiz? Sadece meyve mi yiyeceğiz?
Sadece meyve. Al.
Çocuklar su, su, suya, suya şey yapabiliriz, yıkayabiliriz.
Yıkayabiliriz. Evet, elektriğimiz yok ama suyumuz var. Rüzgarı biz doyarız, sen düşün.
Doyar mıyız ki? Sadece meyveyle doyar mıyız?
Niye diyorum ya?
Arkadaşlar şey yiyeceğiz. Ekmek falan yiyelim.
Ekmek arası muz çok mantıklı.
Sandviç mi yapsan acaba?
Ekmek arası muz ne ya?
Yani.
Ben sadece meyveyle doymam.
Tabii canım, potasyum.
Ben de sadece meyveyle doyacağımı pek zannetmiyorum.
Yapacak bir şey yok.
Anne bak şimdi.
Pişirmeden ne yapacağım ben size?
Bir şey olmaz işte yeriz falan filan diye bak videoyu kapatacağız.
Ekmek arası.
Bence o acı meyveyle beslenemem ben diyeceğim.
<laughs> Artistliği böyle diyorsun ha?
Ben çok meyveyle beslenemem. Dolapta da tavuk var ama kızartamıyorum.
Bir de o tatlı yiyince, meyve yiyince yemekten önce daha da acıkıyor ha.
Vallahi aman ne yapacağım ben?
Evet.
Evet, şimdi sessiz sinema oynuyoruz. Anneniz tuvalete gitti.
Ben başlayabilir miyim?
Tabii ki sen başlayabilirsin.
Tamam o zaman.
Çünkü elektriksiz, yani telefon, oyun, şu bilgisayar hiçbir şey olmadığı için biz de arkadaşlar sessiz sinemaya karar verdik.
Şimdi Rüzgar gel.
Evet.
Ben Rüz, ne yapacaktık ben?
Ne o, ne ağlıyor?
Annemin sesi miydi o?
Annenin sesi miydi? Yok canım, dinle be.
Bir dakika.
O ne?
O ne?
Bu ne?
Ben kork ben korkmaya başladım.
Hayatım. Hayatım.
Anne!
Hayatım.
Anne! Anne neredesin?
Neredesin? Ses. Hayatım.
Anne!
Ses gelmiyor.
Baba kapa kapa telefonu nerede?
Buradan geliyor, buradan. Buradan geliyor.
Anne!
Buradan.
Anne! Anne! Kapı.
Ses versene. Sen misin?
Anne sen misin?
Ben miyim?
Ya of, aklımızı aldım be.
Ya.
Açsana ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha?
Kaldım burada.
Nasıl kaldın?
Bildiğim burası karanlık. El fenerini almadan girdim, kapıyı kilitledim. Ve kilitte sıkıntı var. Karanlıkta burada kaldım.
Ne?
Nasıl karan şey yaptın ya?
Anne, videoyla bir de şeyle açalım.
Dur ay. Tornavidayla açarız burayı.
Evet.
Tornavida mı? Dur tornavida getireyim o zaman. Bir saniye. Tornavidayı aldım geliyorum. Tornavidayı aldım geldim. Evet.
Aç.
Bir saniye. Ah, açılmıyor.
Ben de değil mi bir de?
Bir saniye. Ah, açıldı.
Burada kaldım bunlarla. <laughs> Aydınlık yok, karanlıkta her şey.
Niye kapıya vuruyorsun bari benim?
Ses versene, niye ses verme?
Bağırdım ilk başta, bağırdım bağırdım, duymadınız.
Tamam, sonra sonra sadece şeyi duyduk. Kapı sesi tık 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 tık.
Bir de senden korktuk.
Benden mi?
Evet.
Ben korkulacak insan mıyım? Dan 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 dan.
<laughs> Harika.
Nasıl oldum? Ben bunlarla falan bir şey yapalım diye düşündüm. Sonra tuvaletim geldi, içeriye bir girdim. Kapıyı kapatayım tuvalet. Sonra kapkaranlık. Ama içerisi inanılmaz karanlık.
Arkadaşlar sizi çok yakından görebiliyorum.
Seni bu kurtardı.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Beni sen kurtardın.
Bakın, bakın arkadaşlar, beni kilitlemeyin. Ben bir kapıyı kapatacağım nefes alayım.
Kapat bak ne kadar karanlık.
Nasıl? Ben de ben de ben de geleyim mi seninle?
Bence ablamla ikimiz girelim.
Ben de geleceğim.
Dur bir saniye, içerisi ne kadar karanlık ona bir bakacağım.
Bak flaşı da kapat, flaşı da kapat.
Flaşı da kapatacağım şimdi, içerisi ne kadar karanlık bakıyorum.
Ben de sizi buraya kilitleyeyim.
Ve flaşı da kap... Oo, oo.
Oo!
Aa, anne!
Hiç ışık yok.
Başım döndü benim, açın kapıyı.
Hiç ışık yok.
Oo, gerçekten çok.
Aç kapıyı. Aa, bu kilit bozuk. Kilit bozuk, aç kapıyı, kilit bozuk. Seviyoruz, çok seviyoruz. Hadi aç kapıyı.
Şaka!
Hadi.
Aç kapıyı!
Aç kapıyı.
Aç kapıyı bezirgen başı!
Ha? Hayır, zifiri karanlıkmış gerçekten ya.
Gerçekten öyle.
Evet.
Ruhum daraldı.
Bence arkadaşlar, bence hepimiz ben, ben şey oynayalım mı? Böyle herkes tuvalet kağıdını alacak, saracak biri iki kişiyi, sonra e, diğer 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 sar.
Mumya mıyız biz ya?
Evet, sonra saracak, sonra diğerini saran kişi. Diğerini açmaya çalışacak.
Arkadaşlar başka bir şey koy. Gel koy kafana.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Tuvalet kağıdı çok pahalı, bunu yapamayız.
Bence de.
Artık bence.
Bak şöyle yapalım. Herkes kafasına koysun.
Düşürmeden kim oradan oraya kadar yürürse videoyu o bitirsin. Nasıl nasıl fikir?
Bence herkes kafasına koysun ve videoyu öyle bitirelim.
Tamam, direkt bitirelim.
Hadi.
Arkadaşlar biz bu yarışmayı yaparız ama onu söyleyeyim. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni sarıyor aşkım, tuvalet kağıdını boşuna harcıyor.
Ay tuvalet kağıdı boşa gidiyor. Çabuk kapatın kapı, görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.